Evet, biz gene güzel bir parka geldik. Zaten iki tane çocuk olduğu için biz devamlı parklardayız. Bugün de bu parkı seçtik tekrardan. Adanur'la Alparslan burada salıncak sallanıyorlar. Adanur, inecek misin sen? Tamam, Alparslan'la ben sallanırım. Hadi gel oğlum, biz beraber sallanalım. Hadi gel. Adanur gitti o tarafa. Orada kayacakmış. Hadi Alparslan. Alparslan. Anneciğim. <laughs> Evet. Ben oğlumla sallanıyorum. Alpo. Lan düşeceğim. <laughs> Ya hadi sen de gel.
Yanına.
Hadi gel sen de ortamıza otur. Oh. Tamam.
Acayip.
Hadi sallayayım. Ama biz seni göremiyoruz Adanur. Nasıl olacak?
Anne.
Kardeşine doğru dön.
Kardeşime mi?
Evet, kardeşin arkanı dön. Evet, biz seni böyle görelim. Heh. Bana da önünü dön. Evet. Adanur şimdi buradan da tutun. Evet, böyle daha iyi oldu. Hadi hep beraber sallanalım. Alparslan.
Anne, havalar uçur bize.
<laughs> Uçurayım anneciğim. Hep beraber sallanıyoruz.
Annem.
Annem. Güzel mi Adanur?
Güzel güzel.
Güzel güzel. Bence de çok güzel. Hele en rahatımız işlerimiz de Alparslan. Alpo. Alpo.
Yusuf.
Hadi bakalım. Birazcık sizi uçurayım, ne dersiniz?
Alır.
Hızlanalım mı?
Alır.
Hadi Alparslan, evet hızlanıyoruz. Şimdi öbür elimle de şöyle tutmam lazım kamerayı. Evet. Şimdi oldu. Sizi uçuruyorum. Tek elle tuttuğum için düşecekmiş gibi oluyor. <laughs>
Bir. Bir.
Bence hızlanıyoruz.
Ben hızlanıyorum.
Evet. Kaydıraktan sonra şey yapalım. Salıncaktan sonra da kayalım. Tamam mı? Kaydırağa geçelim.
Evet. Dönen kaydırağa geçmeyeceğiz.
Evet, dönen kaydırağa geçmeyelim. Çünkü Adanur'la Alparslan korkuyor bu kaydıraktan, çok yüksek diye. Biz de şu yandaki kaydıraklardan kayarız. Olmazsa şu küçük kaydıraktan kayarız. Hangisini isterse. Tamam mı?
Anne yapalım bebekler.
Hadi o zaman.
Anne yapalım bebekler. Kaydıraklar kayar.
Evet. Hadi şimdi o zaman ne yapalım? İnelim de kayalım mı?
Alır.
Bekle dur, ilk önce benim durdurmam lazım. Kız durun. <laughs> Tamam dur, ilk önce ben ineceğim.
<laughs> Az önce ben.
Bekleyin. İlk önce ben ineceğim. Heh, Alparslan orada kalsın. Kal sen orada. Sen kal.
Ama bip bipler var.
<laughs> Tamam tamam hadi gel.
Ama bip bipler var.
Tamam hadi gel anneciğim. Dur kızım, sallama da kardeşin insin. Adanur dur. Adanur bana vuruyor. Dur. Korkuyor kardeşin anneciğim. Yapma, düşecek. Kız lan düşüyor Alparslan. Ada. Ada bir dakika. Hadi timsahlı tahterevalliye binelim. Abo Ada, bunun gözleri var anneciğim bak. Sen bunun gözlerini gördün mü burada? Gerçek gibi yapmışlar timsah. Hadi bakalım dengede durabiliyor musunuz?
Hadi bakalım dengede duruyor musunuz görelim. Kardeşini bırak bakalım. Hadi yavaşça bırak kardeşini. Evet. Hoppa. <laughs> Kız zıplatmasana çocuğu. Bak şimdi indi. Adanur. <laughs> Adanur cadılık yapıyorsun Adanur. Hayır binin beraber oynayacaksınız. Alparslan ablana direnme. Hayır olmaz gel. Alparslan direnme gel bin. Dur bekle. Yardım edeyim sana. Adayı kaldıramıyoruz biz. Ay.
Anne anne dur. Ben kaldırırım seni.
Tamam. Tamam hadi sen kendin kaldır. Hadi Alparslan bin.
Anne.
Tamam bin de.
Anne.
Hadi otur Alparslan. Alparslan gitti o zaman gel beraber oynayalım kızım.
Sen şuraya otur ben.
İyi tamam hadi. Gel biz beraber oynayalım.
Ben de
Hadi. Biz beraber oynayalım seninle. Ha? Ha, Alparslan orada biz seninle oynayalım kızım burada. Olur mu? Ya Alparslan yoksa ben varım. Yapacak bir şey yok. Sen kal orada. Oo, Ada bir poz ver bakalım bana. Fotoğrafını çekeyim. Evet. Aa, bu da iniyor, ben kaldım burada. Ben kimle oynayacağım kız? Tek başıma mı oynayayım Ada? <laughs> Geldi. Geldi. Hadi sen bin gel. Hadi gel. Bin. Hadi bin. Hadi. Hadi bin bakalım anneciğim, aferin. Alparslan inceliyor şimdi. Hadi gel Alparslan buraya binmek istemiyor.
Merdiven yapmışlar.
Evet oraya merdiven yapıyorlar. Ağaç ev yapıyorlar oraya. Hadi kayalım. Adanur buradan kaymaya ne dersin?
Hayır kaymam. Hiç kaymam.
Heh.
Hiç kaymam.
İyi tamam hadi gelin şuradan kayalım. Gelin şuradan kayalım hadi. Çıkın buradan. Hadi çık bakalım anneciğim. Alparslan nereden çıkacak? Sen de salıncak mı sallanacaksın? Korktuğu için abla gel diye çağırıyor. Gel anneciğim ablan şuradan kayacak. Gel sen de oradan kay gel. İyi sen sallan. Evet Adanur oradan kaydı. Ay düşecektin yavaş gel. Hadi sen de sallan. Hı. Hadi bakalım. Aa, düşeceksin yavaş sallan. Aferin. Hadi sallayayım ben size anneciğim. Hoppa. Wow, Adanur sallanıyor. Evet. Ada düşeceksin yavaş. Korkutuyorsun beni Ada. Ada düşeceksin. Şimdi siz burada sallanıyorsunuz ya. Benim de size bir sürprizim var, tamam mı? Hadi siz beni burada bekleyin yine. Ben bebek arabasından sürpriz getireceğim size, tamam mı? Hadi bekleyin, ben hemen geliyorum. Evet onlar oradayken ben hemen bebek arabasından alayım. Nereden geçsem şuradan geçeyim. Siz orada bekleyin beni, ben hemen geliyorum. Düştüm ben seni burada bırakmadım mı anneciğim? İnme. Şimdi sana bir sürprizim var. Bekle beni oradan. Şimdi diyorum ki hangi elimde, tamam mı? Şöyle birinin telefonunu elime alayım, birini diğer elime alayım. Adanur hangi elimde?
Telefon var elimde mi, diğer elimde mi? Evet, ADANUR bunu seçti. Alparslan sen hangisini seçiyorsun? Alparslan da bunu seçti. Ne yapacağız o zaman bunu? İkiye böleceğiz.
Evet.
Açıyorum. Bunu ikiye böleceğiz.
Ben bunu aldım.
İyi, ver onu. Aa, seninki de yere düştü. Diğer elimden ele düştü. Hadi Alparslan'a verelim. Bakalım diliniz hangi renk olacak, tamam mı? Hadi. Al bakalım anneciğim, ekşi yüz. Bakalım yiyebilecek misin? Tut düşürmeden. Evet. Aferin benim. <laughs> Ada bakayım. Aa! Adanur'un dili bu sefer de kırmızı oldu. Bakayım Ada diline. Çıkar bakayım dilini. <laughs> Ada yanağın kırmızı olmuş biliyor musun? İç yanağın. Bir tane daha bakabilir miyim anneciğim? Hadi bakayım ya. Lütfen bakma. Alparslan ne yapıyor burada? Senin daha olmamış. Sen becerememişsin daha. Bu sefer de Adanur'un dili, yanağı falan kırmızı oldu. Çünkü ekşi yüz aldım ben bunlara. Pembe. Hadi bakalım. Hem sallayayım hem Alparslan onunla birazcık uğraşsın. ADANUR, sen yüzünü ekşitmeden yediğin için, çiğnediğin için bunu sana bir tane daha sürprizim var. Tamam mı? Alparslan'a da bir tane daha sürprizim var. Siz yine beni burada bekleyin. Ben tekrardan size bir sürpriz yapıp geliyorum, tamam mı? Hadi bekleyin beni, geliyorum ben hemen. İnmeyin salıncaktan, tamam mı? Hadi. Yine nereden geliyorsun sen? Ben sana dedim ya beni burada bekle diye. Niye beklemedin? Aa. <laughs> Evet. Bunları şimdi kandırayım diyeyim size sürprizim su. ADANUR size sürpriz getirdim anneciğim. Veriyorum. Su. <laughs> Şaka yaptım. Size bir sürprizim yoktu. Aslında var da park çok kalabalık olduğu için olmaz. O yüzden eve gidince sürpriz yaparım onu, olur mu? Vazgeçtim çünkü parkta çok fazla çocuk var. Ha, düşeceksin ADANUR. Alparslan'ı da sallayalım. Alparslan Bey. Hadi sallayalım. Ada, diğer saçların ne oldu Ada? Ada bu halin ne? Ada kaldır kafanı. Hayır olmadı. Ada kaldır. Kaldır, saçların hep battı. Kalk kız. Abo saçlarına bak. Ada saçların hep battı. Hii, çırpalım saçlarını. Hep kirlendi saçların ADANUR. Çok pis oldun kızım. Hadi gelin bakalım. Evet, burada kimse yok ya, size sürpriz yapabilirim aslında. Hemen bekleyin beni, size sürpriz yapacağım. Evet, onlara sürprizim. Eticin pembe renkli, gülen suratlı eticin aldım onlara. Şimdi onlara tekrardan Sürpriz diyeceğim. Evet. Seni aldım ben. Seni aldım ben. Seni Adanur hemen kaptın hemen anneciğim ya. Alparslan bu da senin. İster misin? Aa, o da kaptı elimden. Hadi oturun da yiyelim. Şu tarafa doğru bakın çocuklar görmesin. Öyle yiyelim. Alparslan şu elindekini bana ver istersen anneciğim. Sakızını. Oho Adanur sen hızlısın anneciğim. Hadi Alparslan sen de sakızını bana ver. Ondan sonra ye. Ver bakalım. Aferin sana. Evet gözlük. Göz anneciğim o göz. Gözlük daha takmamış bu. Evet seninki de göz. Bakalım. Evet bu da göz. Bunda da göz var. Adanur eticinin yedi. Şimdi de ekmek yiyor. Siz de parka gidince böyle ekmek falan yiyor musunuz? Adanur ekmek yemesini çok seviyor dışarıda. Hemen acıktığı anda ekmek ver. <laughs> Taze ekmek aldık biz de fırından. Değil mi anneciğim? Sıcacık sıcacık benim kızım ekmeğini yiyor. Hadi afiyet olsun anneciğim sana. Evet anneannen de pişiriyor ekmek. Aferin sana. Adanur ben tekrardan var ya şu dönen kaydıraktan böyle kaymak istiyorum. Bak çocuklar teker teker nasıl kayıyorlar. Adanur buradan ben kaymak istiyorum anneciğim. Kaysak ne olur kızım? Çok mu yüksek ki? Evet bak çocuklar buralardan böyle çıkıyor çıkıyor. Çok yüksek böyle. Ve iki tane de küçük kaydırağı var yanında. Bayağı yüksek bir kaydırak. Çok zevkli ama kayması. Tekrardan kaymak istiyorum. Adanur korktuğu için kayamıyoruz biz. Şöyle şöyle bir ağaç ev yapıyorlar. Onu bitirsinler. Orada gidip oynayacağız. Boyasını yapıyorlar. Orada tahtalarını falan çakıyorlar. O da bitince bayağı güzel bir şey olacak.
Anne, anne biz oraya çıkarız değil mi?
Evet çıkarız anneciğim. Bitirsinler biz de oraya çıkarız. Bir de buraya çıksak Adanur daha iyi olacak. Bir de buraya çıksak buradan kaysak daha güzel olacak biliyor musun? Sen korkmasan da çıksak. He? Alparslan beraber çıkalım mı anneciğim dönen kaydırağa? Beraber kayalım mı buradan Alparslan?
Başta.
Bu da başka parka gidelim diyor. İyi tamam başka parka gidelim. Şey yapın da hadi gidelim. Adanur Alparslan bay bay yapın. Evet abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayın.